Emredersiniz komutanım. Uy, nereye hemşerim?
Aa, hemşerin mi? Ay bir senin burnuna bak Allah aşkına, bir de benim burnuma. Bu burunla benim hemşerim olmam mümkün mü Allah aşkına? İlahi şeker.
Ya dur bir burnumdan getirdin, nereye gidiyorsun? Bak bakalım beni öyle kandırılacak göz var mıdır?
Bak bakayım bak. Sende azıcık kansızlık var ama.
Uy, sen kime kansız diyorsun ya? Karşına koskoca Nizamiye Çavuşu Cemal Hekimoğlu vardır.
Sen ver bakayım o elini bir bana. Aa, sende biraz vitamin eksikliği de var şeker. Yarın yanıma uğra da sana azıcık vitamin takviyesi yapalım. Hı?
Uy, <laughs> bu bir teklif midir? Nereye geleyim?
Ay ben ilk defa birlikte olacağım. Yani birlikte olacağım derken sakın yanlış anlama ha. Yani ilk defa birlikte çalışacağım. <laughs> Ay ilahi ben.
Uy, yoksa sen yeni hemşire misin hemşerim?
Ay, hala hemşerim diyor. Bak hala hemşerim diyor. Hemşiren, hemşiren.
Hemşire hanım, Üsteğmen Levent Yılmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sultan ben de. Sultan Tan. Yeni hemşire.
Hayırlı olsun Sultan Hanım.
Mersi.
İsterseniz biraz alayımızdan bahsedeyim.
Çok sevinirim.
Alayımızda 3 tane farklı bölüğümüz var. Alay komutanımızın ismi ise Piyade Albay Muzaffer Kısakürek.
En büyüğü o oluyor galiba.
Öyle de denebilir.
Sonra da siz.
Yok. Başka komutanlarımız da var. Ama bir ihtiyacınız olursa bana da söyleyebilirsiniz veya bölüğümdeki herhangi bir askerimle haber yollayabilirsiniz.
Sizin bölüğünüz mü var?
Evet, Karargah Destek Bölüğü komutanıyım.
Aa, <laughs> çok şirinmiş. Karargah Destek Bölüğü komutanı.
Vallahi bölüğümdeki askerlerim için pek aynı şeyi söyleyemem ama.
Ay vallahi inanmam. Hem sizin gibi bir komutanları olsun hem de şirin olmasınlar. Bu mümkün değil ki.
Benden size tavsiye, fazla yüz vermeyin. Zaten geldiğinizi duymuşlardır, birazdan damlarlar.
Olur. Vermem.
Peki o zaman. Tekrar hayırlı olsun. Dediğim gibi bir ihtiyacınız olursa arayın.
Ben hiç çekinmem, siz merak etmeyin.